Bugünkü dersimizin konusu R harfi. La lettre R. Okuyalım. Ö, R. Sondaki T okunmaz. Ö, R. Fare. Ö, R, D. Sondaki S okunmaz. Radis. Turp. A, R, Z. A'nın I, E olarak okunur. E, R, Z. İ'nin N de E olarak okunur. E, R, Z. Burada bir tek S koyuyoruz. Buradaki S Z olarak okunur. Nedeni de iki tane ünlü harfin arasında olduğundan dolayı. İki ünlü harfin arasında bir tane S olursa Z olarak okunur. İki tane S olursa S olarak okunur. R burada bir tane S olduğundan dolayı Z olarak okuyoruz. R, Z. Üzüm. R, Z. A, ruban. A'nın N O olarak okunur. Ruban. Kurdele. Une rose. Sondaki E okunmaz. Yine burada iki tane ünlü harfin arasında bir tane S olduğundan dolayı Z olarak okunur. Rose. Eğer rose isteseydik iki S koyardık. Çünkü iki tane ünlü harf burada. İki ünlü harfin arasında, iki ünlünün arasında S, Z olarak okunur. Une rose. Gül.